Niye oynayabilirsiniz? Diğer videolarımdan da bilmeniz gerekiyor. Bilmeyenleriniz varsa eğer. Bu oyunu bu arada indirmek isteyenler şöyle adını söyleyeceğim sizlere. Laps World. Bu oyunun adı bu şekilde. Ama arkadaşlar gerçekten eğlenceli bir oyun yani. Gerçekten çok eğlenceli ve çok hoş. Arkadaşlar bu arada sürekli bu şekilde oyun videom geliyor ya. Benim kuzenim evime geldiğinde ben onunla birlikte normal videolar çekeceğim. Siz benden video isteyin, ben de yapayım. Ama arkadaşlar slime videosu çekmem imkansız. Niye biliyor musunuz? Annem ve babam slime zararlı diyor. Bu yüzden. Arkadaşlar altın şeyleri kıracağıma hep kum olanları, taşları kırdım. Şuradaki şeyleri almam çok zor. Oh. Tamam, devamı rahat zaten. Şöyle şu üzerinde durduğum şeye gelebilmek için çok zorlanıyorum ben. Gelelim. Hii, arkadaşlar ben bu bölümdeydim değil mi? Arkadaşlar bu arada bunun arkasına vurmanız gerekiyor. Arkadaşlar canım gitti ya. Of. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.